Vallahi şöyle geldiğim için çok mutluyum. Burayı kendi zaten evim gibi hissediyorum, yuvam gibi hissediyorum. Onun için çok mutluyum. Geldim, hiç yabancılık çekmedim zaten. Takımdaki çoğu arkadaşımı da tanıyordum. Dediğim gibi yani e, heyecanım var. İlk günkü heyecanki gibi. E, bekliyorum. Çalışıyoruz. Öyle yani abi.
Evet, e, kampa da katıldın. Nasıl uyum süreciniz?
Abi şöyle e, uyum sürecinde hiç problem yok. Dediğim gibi zaten takımdaki çoğu kardeşimi tanıyordum. Geldiğimde onlar sağ olsun bana yardımcı oldular. Keza ben burayı bildiğim için zaten ben de yabancılık çekmedim. Yönetimimiz, hocamız, başkanımız yani dediğim gibi e, yine bana böyle bir imkan sağlandı. Teşekkür ederim hepsine. Dediğim gibi uyumla alakalı hiçbir sorun yok. Bir hafta altı yedi gün falan oldu geleli. Çalışıyoruz.
Kırmızı grupta takımları tanıyor musun Fethiyespor?
Evet abi, tanıyorum.
Evet. Nasıl geçecek ikinci yarı sana göre?
Yani ligin ikinci yarıları her zaman daha zorlu geçiyor zaten. Ee, şöyle, hocamız geldi. Daha güçlendik. Ee, transfer arkadaşlarımız geliyor benden. Diğer arkadaşlarımız da benim haricimde. E, takımımız zaten mevcut bir takımımız vardı. Zaten onlar da belirli bir konuma getirdiler takımı. Yani amacımız, hedefimiz üst oynamak tabii ki de. İnşallah playoff oynarız. Hedefimiz şu anda o. Dediğim gibi onun için de çalışmalarımızı yapıyoruz. İnşallah sonunda güzel olur.
Kolay gelsin, başarılar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Taraftara ne söyleyeceksin? Çünkü Serdar Ümit Deniz'i taraftarlar çok seviyor, Apaçiler.
Vallahi ben de onları...
Apaçilere nasıl bir mesaj gönderirsin?
Şöyle abi, ben de onları çok seviyorum. Dediğim gibi burada çok güzel bir sene yaşamıştık. Beraber şampiyon olmuştuk. Ee, onların önünde oynamak için yine ben heyecanlıyım. Dediğim gibi onlar onların desteği olmadan biz zaten başarıyı çok zor yakalarız. Onların desteği bize her zaman olması gerekiyor. Onların desteğiyle başarıyı daha rahat yakalarız. Biz bunu biliyoruz. Dediğim gibi onlar her zaman bizim yine yanımızda, arkamızda, önümüzde her zaman elimiz olsunlar. Ee, inşallah dediğim gibi sonu da güzel olur. Hep beraber mutlu oluruz.